Şehitlerimizin ruhuna El Fatiha.
Canlı yayın, canlı yayın. Canlı yayın yapıyor. Canlı yayında mı?
Kışlar önünde redif sesi var, bakın çantası da acep nesi var, bir çift kundurayla, bir de fesi var. Ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor acep ederdir. Burası hoştur, yalı yokuştur, giden gelmiyor acep içti.
Ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acele. Burası hoştur, yalı yokuştur, giden gelmiyor, acele iştir. Müzik açalır, düğün mü sandın, ay yeşil bayrağı. Gelir mi sandın, Yemen'e gidelim? Gelir mi sandın, ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, aceledendir. Burası hoştur, yalı yokuştur, giden gelmiyor, acele iştir. Çok teşekkür ederiz.
Bütün Türklerin, Anadolu'da herkesin tam bam teline basan Yemen türküsünü en güzel şekilde söylediler. Ben genellikle hislerine sahip olan bir insanım. Ama hatırladığım kadarıyla bir kez Ekim beş yılında bu topraklarda dinleyince hislerime hakim olamamıştım. Bir de bugün. Bugün gerçekten atalarımıza en azından bugün yapabileceğimiz görevi yerine getirmenin huzuru içindeyiz hepimiz. Çünkü Yemen toprakları vatan toprakları. dört yüz yıl boyunca Tuna'dan Yemen'e, Kafkaslardan ta Baltıklara kadar atalarımız buraları can siperhane savundular. Dün akşam değerli dostum, kardeşim Cumhurbaşkanı Abdullah Salih'in verdiği yemeğe katılanlar bu hissiyatı dün gece de yaşadılar. Dün gece önce Yemen türküsünü söylediler, sonra da Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor, şanlı büyük Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor. Türküsünü de Yemenliler söylüyor. Tuna'dan Yemen'e kadar bütün vatan toprakları.
Ve Anadolu'nun her köşesinde, sadece Anadolu'nun değil, o zamanki vatan topraklarının her köşesinde, Musul'dan, Saraybosna'dan, Bakü'den, her yerden, buralarda askerlerimiz can siperhane buraları ele geçirmek için uğraşan o günkü emperyalistlerle, Yemenli kardeşleriyle beraber büyük çarpışmalar verdiler. Yemen tarihimizde çok ayrı bir yeri var. Ayrı bir yeri olduğunu işte bu türküler gösteriyor. O zaman Dünya Harbi başladıktan sonra buradaki yedinci Kolordu ve buradaki Yemenler İmparatorluğumuzun düşmanlarına karşı burada da savaş başlatmışlar. Huş şehrinin eteklerinde dinlenirken bir Türk askerinin söylemeye başladığı ve daha sonra da bütün Anadolu halkının hissiyatını terennüm eden Kanı Yemen'dir, gül çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir sözleri ve yine al yeşil bayrağı düğün mü sandın, Yemen'e gideni döner mi sandın sözleri aslında her şeyi ifade ediyor. Buralarda binlerce şehidimiz var. Bu binlerce şehidimizin ruhu şad olsun. Buradan bütün gençlere seslenmek istiyorum. Tarihin ne olduğunu, Yemen'in bizde ne izler bıraktığını, bu türkülerin niçin söylediğini anlayabilmek için hiç değilse bir iki Yemen'le ilgili roman, hikaye veya tarihi eser okuyun. O zaman Yemen'in ne olduğunu, atalarımızın ne çileler çektiğini herkes çok daha iyi anlayacak. Mekke'yi ve Medine'yi korumak için, o zaman en stratejik su yollarını korumak için askerlerimizin buralarda verdiği fedakarlıklar dillere gelecek destan olmuş. Ve Türkler Yemen'den ayrılırken Yemenlilerle büyük bir muhabbet, dost içinde ayrılmışlardır. Ama tarihin gidişatı, kaderin tecelli etmesi öyle olmuştur ki eski vatan toprakları bugün ayrı ayrı ülkeler haline gelmiştir.
Ama burada verilen fedakarlıkların boşa gitmediği de görülmüştür. Mekke, Medine, buralar hiçbir zaman işgal edilememiştir. İşte bütün bunlar Türk askerinin buralardaki fedakarlıklarının neticesinde olmuştur. Bugün değerli dostum Cumhurbaşkanı Abdullah Salih'e teşekkür etmek istiyorum. iki bin beş yılında Dışişleri Bakanı olarak ilk defa Yemen'e geldiğimdeki Türkiye'den yapılan ilk ziyaretti. O zaman kendisinden bu ricamızı iletmiştim. Sözünde durdu ve Yemen'in kalbinde ve bütün Yemenli dostlarımızın kucağına emanet ettiğimiz bu şehitliğin bu şekilde açılmasına fırsat verdi. Başta Cumhurbaşkanı Abdullah Salih'e, Yemen Genelkurmay Başkanlığı'na, Yemenli değerli generallere, Yemen hükümetine, Yemen Belediyesi'ne, emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Şüphesiz ki bu arzumuzu en iyi şekilde takip eden Milli Savunma Bakanlığımıza, Dışişleri Bakanlığımıza, Askeri Ateşeliğimize, Büyükelçimize, hepsine de şükranlarımı sunuyorum. Bir kez daha şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Bugün sabah aldığım bir haber hepimizi tekrar hüzüne boğdu. Gece bir eğitim çalışmasında düşen bir helikopterimizde Ankara'da beş üsteğmenimiz de şehit oldu. Onların da acılarını paylaşıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum ve bütün ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Sağ olun.
Ya azmayın oğlum adam bulunmuyor. Gel bakmasın ama.
Milletvekillerimiz nerede efendim?
Şey, şey, soldan değil de buradan.